Aynı videoda şeyden bahsediyor. Yani diyor bu Muhammed o mu şey mi? Birkaç Muhammed varmış veya isim olarak mı şey? Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem peygambere sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem verilmeden önce o isim, daha öncesi yoktu o isim. Ne isterseniz yapın, yırtının istediğiniz kadar. Bu isimden yoktu. Yani Muhammed diye yoktu daha önce. Bu bir. İkinci videoda Mahmad diyor. İşte hani biliyor musun nasıl? Yani insanlarla gerçekten dalga geçiyorlar. Mahmad, Muhammed diyor. Bilmem. Ya böyle affedersin orasını burasını böyle şey ederek konuşuyor ya. Videoya isterseniz bir bakın yani. Çok komik. Bir de ne diyor? Diyor ki eğer Muhammed 632'de ölmüşse nasıl 634'te o savaşta olabilir? Diyor kendisi. Ve ondan sonra diyor zaten Arapların şeyini birkaç sene yetiyor her şeyi değiştirmek için veya yani tarihte oynamak için. Bizim kanıtlarımız var. 636'da öldüğüne dair. Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem 632'de vefat etti. Senin o bahsettiğin o şey savaşı da o şeydeydi. Ne derler? 200 affedersiniz 634 senesindeydi. Ve orada Ebu Bekir'in zamanıydı. Birinci halifenin zamanıydı. Orada da aynı şeyde bu Sebius dedikleri şey tövbe ilahi tövbe ne diyeceğim. Orada bile Ebu Bekir'i bile Muhammed'in yerine koymuş sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem yani. Yani birinci halifeyi sözde birinci halifeyi getirip diyor bu işte. Yani demek istediğim zaten akli dengesi sarhoşun teki Sebios gelmiş işte onun kitabını çıkarıp insanlara arz ediyorlar. İşte bu Eyas bin şey diyor, Kapşa diyor. Tabii ki öyle bir şey yok. İyas bin Kapsa'dır adamın ismi. Yani doğru dürüst telaffuz edemiyor. Ve getirip illah de diyor bu Muhammed'dir veya Muhammed acaba o mu? Ya böyle saçma sapan şeylerden bir de insanlarla dalga geçiyor ya. Yani bakın resmen dalga geçiyor. Yani diyor ki nasıl da olur? Yani kendi kendine diyor nasıl olur? Peki siz dersiniz nasıl olur? 632'de vefat etti ve 634'te savaşta vardı. Diyor onları Araplar tarihi şey etmişler yani değiştirmişler.
Ulan peki siz ta bundan ta 6. Yüzyılda yaşayan adamın kitabına inanıyorsunuz be. Ya nasıl şeydir yani? Sebeos dediğiniz adam. Ta oradan buraya bize tutuyorsunuz. Ne Allah'tan inmiş bir kitaptır, ne bir şeydir. Adam aklı dengesi bile yerinde olmadığına dair deliller var. Sarhoşun teki var. Onun yazdıkları doğrudur. Bizim tarihçilerin yazdığı doğru değil. Siz işte, siz busunuz. Siz gavur tohumu, gavur tohumu olduğunuz için böyle İslamiyet'e karşı her kim yazarsa yazsın. Yalancı değil, affedersin ister. Ulan sizin aklınıza sıçayım desem şimdi derler ki bak ne biçim konuşuyor. Yani ayıp olur. Bu kelimeyi kullanmak kendime yakıştırmıyorum. Vallahi ayıp olur. Söylemek istemiyorum ama söylettiriyorsunuz ya. Ya ne biçim bir şey yapıyorsunuz? Ulan bari dürüst olun ya. Bari gerçeği, hakikati araştırın ya. Aç, aç sen neden tutup birisinin kitabından şey eden? Bir sürü kitap var yani. Aç Araplar bak ne diyor. Aç bak şeylerin tarihinde ne yazıyor. Yani yok mu? Yok mu? Başka yok mu? Bir sürü yazarlar var. Araplar olsun. He de Arapça bilmiyorum. O zaman çevirttir. Ama gerçeğe ulaş. Gerçeği bil. Hakikat nedir onu insanlara anlat. Böyle ki kendi kafanızdan konuşmak yeter ki Müslümanlara şey olsun yani karşı olsun. Ne kadar sizde böyle bir zihniyet var. Gavur için canınız değil her şeyinizi verirsiniz ya. Yeter ki gavur olsun. Ya Allah. İşte bir DNA testi yaptırın. Bir bakın ırkınıza bir bakın. Benim orada şüphem var. Vallahi ya.